Vesselamu ala menittabal huda. Buradan bugün İsmail Ağa hanımlarına ve hanım hocalarına sesleniyorum. Seslenme sebebim ise İsmail Ağa'daki ilim ehli, sözde ilim ehli alimlerin, ulema heyetinin adi oğlu adi olmaları. Ortaya bir ton bozuk itikat, ondan sonra küfürler, şirkler, bidatler koydular. Biz bunları ortaya açık bir şekilde beyan ettik. Bunların küfür olduğunu, şirk olduğunu, bidat olduğunu açıkladığımız halde, hakkı da yakinen bildikleri halde ısrarla bunu da devam ettiriyor, bunu devam ettiriyorlar ve bundan dönmüyorlar. Dolayısıyla sizinle olan nikahlar gidiyor. Gümbürtüye gidiyor. Yani daha da fazla izah yapmama gerek yok. Herhalde aklınız az buçuk çalışır sizin. Neyin ne olduğunu anlarsınız. Asli konumuz bu değil. Bize gelin demiyoruz kesinlikle. Bir çıkış yolu kendiniz bulun. Nasıl bir çıkış yolu bulun? Baskı uygulayın onlara. Nasıl baskı uygulayın? Zulmedin demiyoruz. Onların hakkı kabul etmesi yönünde onlara baskı uygulayın. Nasıl bir baskı uygulayabilirsiniz? Misal vereyim. Şöyle bir baskı uygulayabilirsiniz. Bizim dünyalık nimetler babında sizden bir beklentimiz yok. Hak ve hakikat yolunda doğruyu kabul etmeniz ve o yolda mücadele etmeniz babında sizin arkanızda olmamız gerekiyor tarzında konuşmalar yaparak onların dünya metahına, tamahının önünü kesmeniz gerekiyor. Kesmeniz gerekiyor ya da başka bir yol bulmanız gerekiyor. Artık o yolu siz kendiniz bulun. Benim size asıl anlatmak istediğim ve anlatmam gereken konu bu konu değil. Burayı özet geçtim. Asli konuya geçiyorum şimdi. Şimdi iyi anlayın, iyi dinleyin. Şimdi bilhassa özellikle son zamanlarda İsmail Ağa'nın merkezinde Çarşamba'da bir bayan hoca varmış. Bayan talebelerin çoğu onda okurmuş. Cübbeli de bu konuda çok kemkiriyor. Bildiğiniz kemkiriyor. Kemkiriyor, kemkiriyor. Bu konuda çok kemkiriyor. Niye? Mahmut Efendi'ye yapılan rabıtaları bıraktıkları için bazı kişilerin çok sıkıntılara girdiklerini, hatta kendilerini öldürmeye kalktıklarını beyan ediyor ki kendisi inanmıyorum ben. Ben şahsen onun bu sözüne inanmıyorum. Neden? İngiliz kraliyet düğmelerini takıp inşallah ibadet eskitiriz diyen birinin bu sözüne ben inanmam. Niye? Size bir fasık bir haber getirse onun aslını araştırın diyor. Bizim de araştırma imkanımız olmadığından böyle bir durumda araştıramadığımız halde onun bu söylemini kabullenemeyiz, kabul edemeyiz. Bu işin iç yüzünün farklı olduğunu düşündüğüm için bu konuya özellikle izahını yapmam gerekiyor. Şimdi rabıta konusu. Sizin ve tarikatlerin şeyhlerine, gafslarına, kutuplarına, sözde şeyhlerine, gafslarına, kutuplarına yapmış olduğu işte Kamil-i Mürşid diye yapmış oldukları rabıta küfre ve şirke kapı aralıyor. Asli olarak rabıta o değildir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının bilhassa Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ashabının yapmış olduğu rabıta o değildir. Ve aynı zamanda dünya tarihindeki Ademoğlunun zaten yani Müslümanı da kafiri de fark etmiyor. Herkeste hala hazırda olan bir rabıta vardır. Bu rabıta gözünün gördüğü, kulağının duyduğu, elinin dokunduğu her ne varsa, her ne varsa istisnasız insanoğlunun her şeyle bir rabıtası vardır, bir bağı vardır.
Bu senin kalbinde, kişinin kalbinde ne kadar yer ederse aklına o kadar gelir. Şimdi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin eminlik vasfı vardı. Yani işte kendisine vahiy gelmeden önce bile Mekkeli müşrikler tarafından eminlik vasfı vardı. Emin olarak kabul edilirdi. Zaten kendisine vahiy geldikten sonra ashaba kurtuluş yolunu gösterdiklerinden, yani kurtuluş yolunu gösterdiğinden ashab da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin eminlik vasfının en üst safhada olduğunu bildiğinden ona körü körüne değil bile bile, iyi anlayın burayı, körü körüne değil bile bile onun sözlerine tamah ediyorlardı. Sözlerine tam güveniyorlardı. Dolayısıyla bu sözler de kalpte yer ediyordu. Kalpte yer ettiği için de akla geliyordu. Hazreti Ebu Bekir aleyhisselam dedem geldi, dedi ki ya Resulallah tuvalette bile aklıma geliyorsun. Niye? Ortaya koyduğu hakikatleri sindirmiş. Kalbine, kalp mutmain olmuş bu konuda. Ondan dolayı da kalp mutmain olduğundan talebi ve gayreti dünya olmadığından, kurtuluş olduğundan, o yönle mücadele ettiğinden, o yönle çalışma yaptığından, kalp de bu yönde mutmain olduğundan akla çoğunlukla gelen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oluyor. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şeklinden hala onun ortaya koyduğu, onun anlatımları, onun tavırları akla gelen, anlatış tavırları yani uslubu diyelim. Bunlar akla geliyordu. O da tuvalette aklına bunun gelmesinden razı olmadığından ya Resulallah tuvalette bile aklıma geliyorsun dedi. Asli rabıta budur. Tarikatlerin size tebliğ etmiş olduğu rabıta tam tersi işler. Önce sizin aklınıza yerleştirirler. Aklınızdan zorla kalbinize yerleştirmeye çalışırlar. Derler ki falanca şeyhini, falanca gavsını yüksek bir makamda düşün. Allah'tan ona nur geldiğini, şeklini düşün. Allah'tan ona nur geldiğini, o nurun sana geldiğini düşün diye önce bir aklınıza yerleştirmeye çalışırlar. Normal rabıtanın tam tersini size uygularlar. Sonra oradan zorla kalbinize yerleştirmeye çalışırlar. İşin aslı bu değil. Şimdi sizin Mahmut Efendi vefat etti biliyorsunuz zaten. İşte rabıtalar bundan sonra Mahmut Efendi'ye yapılacak her ne kadar dese de İngiliz ajanı Cübbeli Ahmet. İşte size ben asli rabıtanın nasıl olması gerekiyor. Aynı zamanda bu rabıtanın içinde de tefekkürü beyan edeceğim. Şimdi hepiniz farz namazlardan sonra bilirsiniz ki Ayetel Kürsi okunur. Arkasından Amener Resulü de okunur. Amener Resulü'yü okursunuz. Amener Resulü'yü tefekkür ile okursanız hem Allah'ın yarattıklarını tefekkür etmiş olursunuz, Allah'ın kudretini, bundan sonra hakimiyetini tefekkür etmiş olursunuz. Hem de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile rabıta halini korumuş olursunuz. Ki Kamil-i mürşitmiş, işte şeyhmiş, gavsmış, kutupmuş, bunların Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yanında zerre toz kadar hükmü yoktur. Yani bunu da iyi anlayın. Ki onların makamları zıldır. Ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin velayeti asıl velayettir. Onun nübüvveti de bütün nübüvvet ehli zatların arasında en üst safhadadır. Yani böyle bir fark var. İmam Rabbani Hazretleri şöyle bir kıyas yapıyor. Mektubat-ı Rabbani'de diyor ki, nübüvvetin yanında velayet güneşin yanında toz hükmünde değildir. Nübüvvet güneştir, velayet tozdur.
Toz kadar bile değildir hatta. Tozdur demiyor. Toz kadar bile değil. Güneşin yanında toz hükmünde değildir velayet. Ki İmam Rabbani Hazretleri'nin bu velayet diye bildirdiği asıl velayet. Bunlardaki zıl, gölge. Biz de diyoruz ki asıl velayetin yanında bunların velayeti toz hükmünde değildir. Yani böyle bir fark var. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ulul azim nebilerin en üstünü. Ona yapılması gereken bir rabıta, madem çok yapmak istiyorsunuz ona yapacaksınız o rabıtayı. İşte falanca gavsımız, kutbumuz, hükmü yok, hükmü. Onların sonunda imanlı öleceklerin ellerinde bir delil, bir hüccet yok. Şimdi gelelim rabıtayı nasıl yapmanız gerekiyor ve aynı zamanda Allah'ın kudretini tefekkür babında nasıl bir tefekküre girebilirsiniz? Bunları izah edeyim. Şimdi Amena Resulü okuyorsunuz. Ben size Türkçe manasıyla açıklayacağım. Resul Rabbinden kendine ne indirildiyse iman etti. Bu kısımda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i tam karşınızda, önünüzde hayal etmeye çalışın. Düşünmeye çalışın. Rabbinden kendine ne indirildiyse iman etti. O kısmı hiç düşünmeyin. Sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önünüzde düşünün. Tamam mı? İşte şuradan indi, buradan indi, şöyle indi. Oraları hiç sizi bağlamıyor, beni de bağlamıyor. Resul Rabbinden kendine ne indirildiyse iman etti. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem önünüzde bu şekilde düşünün. Müminlerin hepsi Allah'a. İşte Allah'a derken nasıl bir Allah'a? Bütün mahlukatı yokluktan varlık safhasına çıkartmış olan Allah'a. 18 bin alemi yokluktan varlık safhasına çıkartmış olan Allah'a. Bütün mahlukatın rızkını ezelde takdir ve taksim eden Allah'a gibi Allah'ın yarattıklarını tefekkür. Bu iki unsuru Amener Resulü'yü okurken farz namazlardan sonra uygularsanız zaten ne cinlenme olur, ne işte İngiliz ajanı Cübbeli Ahmet'in size zoraki yerleştirmeye çalıştığı rabıtanın hükmü kalır. Asli bir itikada, asli bir yolla gitmiş olursunuz. Bu yolda bizzat Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in yoludur. Zaten ayetlerde de Allah tefekkür edin, düşünün diyor. Yani bu ortaya koyduğum aynı zamanda rabıta da var işin içinde, aynı zamanda Allah'ın kudretini tefekkür etme, Allah'ın hakimiyetini tefekkür etme yönü var bu işin içinde. Yani yapmanız gereken Amener Resulü okurken Resul Rabbinden kendine ne indirildiyse derken Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem karşınızda düşünmeniz. Tam önünüzde düşünmeniz, ayakta önünüzde olduğunu düşünün. Tamam mı? Resul Rabbinden kendine ne indirildiyse iman etti. Müminlerin hepsi Allah'a, nasıl Allah'a? Bütün mahlukatı yokluktan varlık safhasına çıkartmış olan Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve Resullerine iman ettiler. Ve biz Allah'ın Resulleri arasında ayrım yapmayız. Duyduk ve itaat ettik, bağışlamanı dileriz, dönüş ancak sanadır dediler. Bu şekilde Amener Resulü okurken bunu yaptığınız takdirde çok üst safhada bir rabıta ve çok üst safhada bir tefekkür sahibi olursunuz. Otomatikmen o gafillik durumunuz üzerinizden kalkar, ilahi lütuf, uyanıklılık durumuna sevk olursunuz. Dolayısıyla çoğu şeyi o sizin İsmailağa cemaatindeki alim geçinen, ilim ehli geçinen, ulema heyetinde alim vasfıyla böyle kasıla kasıla yürüyenlerden çok farklı üst safhada ayetleri de hadisleri de anlama yoluna sevk olmuş olursunuz. Ki zaten hadisler var. Ahir zamanda Cübbeli kendi de söylüyor bunu.
Ahir zamanda kadınlar evlerinde fetva verecek. İşte bunun başlangıcı bu tefekkür ve rabıtayla Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme yapılacak rabıtayla ilerlerseniz, aynı zamanda zaten buradaki tefekkür Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi Resul vasfıyla tefekkür var. Bu zaten en üst safhadaki bir tefekkürdür. Aynı zamanda Allah'ın kudretini tefekkür var. Bu da en üst safhada bir tefekkürdür. Bu şekilde yaptığınız takdirde çok farklı merhalelere gelme ihtimaliniz var. Ki yapabilecekler için Allah zikrinin tarifini zaten Ahmet Alçay Mehdi Aleyhisselam yaptı. Sizin İsmailağa'daki erkek hocalar, alimler, ariflere nispeten biraz daha hakikati anlayıp kavrama durumunuz ise onlar La ilahe illallah zikrini herkese vermezler. Belli kişilere verirler. O zikri zaten iç yüzünü de tam beceremezler tebliğ yönünü. Yani onların tebliği zıl velayet yoludur, sayılıdır vesaire vesaire. Allah zikrini yaparlar. Allah zikri de erkeklerde pek etkili olmaz ama kadınlarda çok üst safhada etkilidir. Onun tarifini de geçenki videoda zaten Ahmet Alçay Mehdi Aleyhisselam yaptı. Sizin avantajınız erkeklerin de dezavantajı Allah zikrinde. Sizin avantajınız Allah zikrini yaparken sizde çok üst safhada etkisi olması, bilhassa kadınlarda üst safhada etkili olur Allah zikri. Allah zikrinin tarifini tekrardan Ahmet Alçay'ın videosuna bakıp da oradan öğrenebilirsiniz. Size özetle demeyeyim de genel manada söylemek istediğim bunlardı. İşte bu aziz ve celil olan Allah'ın fazlı, onu dilediğine verir. Allah büyük fazlın tek sahibidir.